Sevgili öğrenciler, videoya hoş geldiniz. Bugün Türkiye geneli T Y T deneme çözümü yapacağız. Hemen bu videonun arkasından da yine aynı yayının Türkiye geneli A Y T çözümünü beraber yapacağız arkadaşlar. Ee, burada sınav kodu falan aşağıda var. Evet, coğrafyanın ilk sorusu arkadaşlar. Ee, harita sorusu onuncu sınıf Türkiye'nin yer şekilleri konusu. İsterseniz oraya bakabilirsiniz. Yani bu konu önemli. Türkiye'nin dağları neler? Bütün dağları bilmenize gerek yok. Atıyorum seksen tane yüz tane dağ bilmenize gerek yok ama belli başlı dağları bilmek zorundayız ya da belli başlı platoları bilmek zorundayız arkadaşlar. Şimdi burada ne olmuş? Aşağıda bir kişi İstanbul Havaalanı'ndan Hakkari Yüksekova'daki Selahattin Eyyubi Havaalanı'na uçuş rotası belirlemiş. Tamam. Buna göre uçuş rotası boyunca ülkenin hangisinden geçtiği ne yapmış? Söylenemez arkadaşlar. Seçeneklere bakıyoruz şimdi. Çatalca Kocaeli Platosu dedi İstanbul arkadaşlar. Bak İstanbul şu boğazın iki tarafı değil mi? Avrupa yakası, Anadolu yakası. Burada arkadaşlar şu kısım Çatalca. Zaten İstanbul'un hemen yanında da Kocaeli var ya. Bu kısımda Kocaeli arkadaşlar. Yani Çatalca Kocaeli, burası Ç K yazayım. O zaman geçmiş mi? Geçmiş. Uçak devam ediyor. Haymana. Arkadaşlar İç Anadolu'daki, dur şöyle yazayım. İç Anadolu'daki platolar Hucop şifresi. Hucop. Şu şekilde. Şimdi bak burada Tuz Gölü var. Ben yerine çizeyim şimdi. Şurada Tuz Gölü var. Tuz Gölü'nün hafif şöyle çaprazı Haymana arkadaşlar. Tamam. Ee, sonra şurası Bozok ve şurası Uzunyayla. Bunun aşağısı Cihanbeyli. Bunun yanı da Obruk platoları arkadaşlar. Şöyle Uzunyayla. Ee, yani şu şekilde bunlar tabii ben yazıyorum ama şu şekilde geniş bölgeler kaplıyor arkadaşlar. Ee, İlla ki geç, geçebilir. Dur bakalım. Ee, Bolu Dağları, Bolu Dağları arkadaşlar. Bu tarafta yani şur şurada geçer şu şekilde iki sıra dağ düşündüğümüzde. Batı Toroslar şurası arkadaşlar. Uzunyayla zaten geçmiş. O zaman cevabımız burada ne oldu? Hangisinden geçmiş? Batı Toroslar. Toroslar arkadaşlar, Batı Toroslar şu şekilde gelir. Buradan şu Tuz Gölü'yle Hatay'ın buradan yükselir ve şuradan şu şekilde Güneydoğu Toroslara, Güneydoğu Anadolu Toroslara e, İran'a geçiş yapar arkadaşlar. Bu da Türkiye'nin yer şekilleri sorusuydu. Evet, diğer sorudan devam ediyoruz. Yine harita sorusu. Bu sefer bakayım bir. dört, <laughs> dört tane harita gelmiş arkadaşlar. E, coğrafyada nasıl ki matematikte sayıları biliyorsunuz, coğrafyada da haritayı bileceksiniz. Aşağıdaki haritada dünya üzerinde nüfusun seyrek olduğu yerler. Tamam. Şimdi hangisine doğru verilmiştir diyor. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. E, seyrekliğini boş verelim. Yani aslında size soruyu hızlıca anlatıp da geçebilirim ama konuyu anlatayım. Böyle seyrek ve yoğun nüfus sorularında yoğunu bilin arkadaşlar. Seyrek daha yani her yer seyrektir. Bak burası da seyrek, burası da seyrek, burası da seyrek. Sebebi soğuktur. Ekvatoru şuradan çizersek şu şekilde. Bak şurada üçgen var. Ekvatoru buradan çizersek hepsi ormandır. Bu yüzden seyrek. Burası çöldür seyrek, çöldür seyrek. Dağlıktır seyrek, çöldür seyrek, dağlıktır seyrek, şurası çöldür seyrek, ortası çöldür seyrek, kenarı dağlıktır seyrek. Bak görüyor musunuz? Sebepleri ve mekanları çoktur. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Yoğun yerlerde, yani ben ekstra bu soruyu değil de başka bir konu anlatıyorum size. Seyreklerde Hindistan üçgen, yuvarlak Çin. Burası dünyanın en kalabalık yeri. Onun haricinde Avrupa en kalabalık yeri ve Amerika, Avrupa'ya bakan taraf en kalabalık yeri. Zaten kalabalık soruları şu üçünden döndürülür. Ama ekstra şurada Nijerya var, şurada Mısır var ve şurada da Brezilya, Arjantin. Bak küçük noktalar attım. Bu da ekstra kalabalık kalabalık yerleri bilirseniz başka sorularda e, kalabalık seyrek sorularını daha kolay yapabilirsiniz. Şimdi burada genel harita tekrarı istiyor. Doğru bir eşleştirme bulacağız. Şimdi bir, bakın ekvatoru şu üçgenden çizdik ortasından. Bir, burası orman arkadaşlar, sıcak ve nemli. Tamam. Bir ne olabilir o zaman? Deprem değil, bataklık değil, verimsiz toprak, sıcak ve nemli iklim. O zaman cevap çıktı gibi. İki, çöldü burası. Bak çölle savanı karıştıran arkadaşlar şuna dikkat etsin. Ben her zaman anlatıyorum. Burada tam gözükmüyor ama bak. Burada bir düzlük var. Şöyle göz kararı çizgi çekmeniz lazım. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Afrika'nın burası böyle. Şu ekvatoru çektiğimiz üçgen. Tamam. Bak şu düzlük ya. Bunun şöyle göz kararı şöyle bir şey çizin. Burası bak savan. Bunun arkası çöl. Tamam mı? Mesela bu haritada. Yani şu nokta eğer biraz daha aşağıya geldiğini düşünüyorsanız şu taktiği yapın. Ee, burada çöl gibi sanki. Bakalım iki kuraklık oldu. Burada üçgen Hindistan arkadaş. Hindistan'ın hemen arkası Himalaya. Himalaya'nın arkası da şu şekilde çöl. Ama burada şu kısmı sorduğu için yüksek dağlık alan. Tamam. Harita aslında gerçekten çok kolay. beş saniyelik ve garanti net ve diğer sorular için süre kazandıran e, soru tipi, korkmanıza gerek yok. Ha, bol bol harita çalışmanızı istiyorum. Şimdi sekizinci soru yine onuncu sınıf konusu bu. Hem kayaçlar hem iç kuvvetler vesaire. Ee, şimdi bakalım. Ne demiş? Bazalt, andezit, tüf. Tamam. Bunlar ne olmuş? Volkanik bölgelerde yaygındır. Evet. Yine dediğim gibi Türkiye'nin yer şekillerinde volkanik dağların olduğu yerlere bakarsanız bu soruyu yaparsınız. Bak ben size konusunu söylüyorum. Hani ekstra hobi olarak da oraya çalışın diye. Daha yaygın rastlanan yerler bulacağız. Şimdi şöyle bir şey var. Bazalt ve tüfü başka bir soruda sorarsanız da direkt peri bacalar arkadaşlar. Peri bacası. Peri bacası nerede? İç Anadolu'da. Tamam. O zaman şurası üçün olduğunu alıyoruz. Gitti gitti. Gitti. Ee, andezit de bir iç püskürük, pardon dış püskürük kayaç. Yani bunlar volkanik sahada zaten. Şimdi Türkiye'nin volkanik dağlarını bilmemiz lazım. Arkadaşlar bir kere Man, İzmir şu, bak şuradaki çıkıntı İzmir. Bunun yanı Manisa. Burada yıldız atıyorum, Kula var. Türkiye'nin en genç volkanik dağı. Onun haricinde İç Anadolu'da bak Tuz Gölü var şurada. Tamam. Burada da ne var? Van Gölü. Şimdi Tuz Gölü'nün tam hizası Erciyes Kayseri'deki. Buradan aşağıya böyle şu şekilde dört beş tane işte, hatta yazayım. Bak İç Anadolu'nun şifresi K K M Hasan. K K M Hasan. Yani Karadağ, isterseniz siz bunu not alabilirsiniz. Karadağ, Karacadağ, Erciyes, dur E'sini, bir tanesinin E'sini de büyük yazalım. Erciyes ve Melendiz ve Hasan. Bunlar bu şekilde en çok sorulan Erciyes'tir. Erciyes de Tuz Gölü'nün bak tam paralelindedir. Buradan Tuz Gölü'nün altı, Van Gölü'nün üstüdür arkadaşlar. Şurası Iğdır. Iğdır, Ağrı burada. Şurada da dört tane dağ var. İşte Nem, bunun da tam bu yanı, bunun tam yanı arkadaşlar Nemrut kalderası, aynı Tuz Gölü'nün yanı gibi. Nemrut, e, Süphan, Tendürek ve Ağrı. O zaman Doğu Anadolu yazıyoruz. Bak Doğu Anadolu yazıyoruz. Ne oluyor o zaman? Şifremiz Nesta. Nemrut, Süphan, Tendürek, Ağrı. Neymiş? Tuz Gölü'nün altı ama tam yanının Erciyes olduğunu kesinlikle bilin. Yani burada hiçbirini bilmeseniz Erciyes'i bilin. Onu demeye çalışıyorum. Van Gölü'nün de üstü bir hizalıdır. Çünkü fay hatlarına ona göredir. Kırıklar ona göredir.
Bu, bu sefer de Tuz Gölü'nün yanı gibi Van Gölü'nün hemen yanı Nemrut Kalderası, Süphan, Tendürek, Ağrı, Nesna. Tamam. Bak şurası Şanlıurfa. Şanlıurfa Diyarbakır tarafı, şurada da Karaca Dağı var. Buna da yıldız atıyorum. Bu da en geniş yayılma alanı, en geniş bu. Tamam. O zaman cevabımız ne oldu? Şu üç ve bir mi çıktı? Hangisi? Bu. Tamam. Şimdi diğer sorumuz arkadaşlar yerel saat sorusu. Ee, şurada önce olayı okuyalım bir. iki bin on altı yani Euro iki bin on altıda artı ikinci saat diliminde yer alan Fransa'nın ev sahipliğinde on Haziran on Temmuz iki bin on altı tarihleri arasında düzenlenmiştir diyor. Euro iki bin on altı evet bu tarihlerde düzenlenmiş. Şampiyonada Türkiye ilk maçını Hırvatistan ile ne zaman? on iki Haziran'da kimle? Fransa saatine göre on beşte yapmıştır diyor. Şimdi burada şuna dikkat edelim. on Haziran'da başlıyor. Türkiye ilk maçını on iki Haziran'da yapıyor. Fransa'nın artı iki saat dilimi. E, Türkiye üçü kullandığına göre diyor hangisine ulaşamaz. Bak böyle sorularda arkadaşlar şekil çizeceksiniz. Şimdi bu sıfır neresi burası? Greenwich değil mi? Greenwich. Artı iki Fransa mı? Fransa. Türkiye artı üç mü? Türkiye değil mi? Şimdi bu bilgileri yaptık. Şunu bileceğiz biz. Greenwich'in sağ tarafına yani doğu tarafına doğru artar. Burada saat ileri arkadaşlar değil mi? Bu tarafa doğru da eksi olarak geçer. Burada da saat geri arkadaşlar. Buna biz dikkat edeceğiz. Şimdi Fransa'nın şuraya dikkat edeceksiniz. Ee, Fransa'nın saati kaçmış? on beşmiş. Tamam. Bizim şu an bildiğimiz bilgiler bunlar. Seçeneklere bakalım neler varmış. Türkiye'nin milli maçı Türkiye'den on altıda yayınlanmıştır. Şimdi Fransa'da saat on beşte, Türkiye maç yaparken on beşte artı üçte arada bir saat var ve ileri değil mi? O zaman Türkiye'de on altı olmayacak mı? Tamam. Buna doğru diyoruz. Şimdi diğer seçenek B seçeneği. Fransa ve Türkiye Greenwich neydi? Greenwich sıfırdı. Doğu yarımkürededir. Doğu olması için sağa doğru büyümesi lazım. Zaten biz ne yaptık? Sağa doğru büyüyor. Artı iki artı üç diye bu tarafa gidiyor. E tamam, bu da doğru. Buna da doğru atıyoruz. C seçeneğine baktığımızda turnuvanın başlangıcında, şimdi başlangıcı ne zaman? on Haziran değil mi? Başlangıcını hemen şuraya bir on Haziran diyelim. on Haziran. Kuzey Yarımküre'de astronomik mevsim dediği arkadaşlar bu hani yirmi bir Mart yirmi üç Eylül falan var ya, bu mevsimlerin başladığı tarihler. İlkbahar iken, ilkbahar olması için ne lazım? yirmi bir Mart lazım. Turnuvanın sonunda sonbahar için de yirmi üç Eylül lazım. Ama bir, bu, bizde ne var? on Haziran on Temmuz. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül yok hayır. Zaten cevap bu. E, turnuvanın başladığı tarihten sonra ne zaman başlıyordu? on Haziran değil mi? Kuzey Yarımküre'de yaklaşık on bir gün boyunca gündüzler uzamış. Daha sonra kısalmaya başlamış. Burada şunu demek istiyor arkadaşlar. Bak şimdi. Şimdi bu kutup noktası, kutup dairesi, kutup dairesi, kutup noktası. Baharlarda yani sonbahar ve ilkbaharda aydınlanma çemberi, geceyle gündüzü ayıran çember tam bu noktadan doksan noktasından geçtiği için temsili çiziyorum şöyle, temsili. Geceyle gündüzü eşit yapıyor. Tamam bak gördünüz eşit. Dünyanın her yerinde böyle. Ama yirmi bir Haziran'ı şöyle çizelim. Ekvator biraz yatık şöyle. Nokta burada, nokta burada. Aydınlanma dairelerinden geçiyor. Bak şu olayı çizmem lazım size şöyle gözünüzün önünde çizeyim. Çizdik, çizdik, çizdik. Heh.
Şimdi bak şu bölge yirmi bir Mart. Bak eşitlendi değil mi? En uzun gündüz bizde ne zaman? yirmi bir Haziran. Yani yirmi bir Haziran'a kadar uzar. Haziran'dan sonra tekrar kısalır ama hala gündüzden uzun. Şimdi kafanız karışabilir ama olay bak şöyle canlanır. Eşit mi şu an? Kalemin ucuna bakın. Noktada ikiye bölmüş. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Bak şimdi. Mart, Nisan, Mayıs. Gittikçe şu kalemin açtığım yerleri beyaz olarak düşün. Gündüzlerin uzadığını düşün. Ne zamana kadar? Şurası var ya bak. Şurası. En uç sınır. yirmi bir Haziran'da buraya dayanır. Buradan itibaren bak kısalmaya başlar ama ben hayali şöyle bir çizgi çeksem. Mesela en son buraya gelmişti ya. Şuralara çizgi çeksem şöyle. Hala beyaz kısım uzun olmayacak mı? Olacak. Onu demeye çalışıyor. Bak burada. Ha, mesela bu sefer de buraya doğru geldiğinde hala gündüzler uzun olacak. Buradaki olay ne biliyor musunuz? on Haziran'da başlamış, ne diyor? on bir gün boyunca gündüzler uzamış diyor. Niye? Doğru. on Haziran'daysa yirmi bire kadar on bir gün daha var mı? yirmi bire kadar zaten uzayacak. Bu da doğru. Geçiyoruz. Turnuvanın oynandığı tarihler arasında hemen ne zamandı? on Haziran ve on Temmuz'du değil mi? on Temmuz. Bu soru güzel bir soru aslında. Kuzey Yarımküre'de ülkeler en uzun gündüzünü yaşar. Şimdi Kuzey Yarımküre'nin en uzun gündüzü ne zaman? yirmi bir Haziran değil mi? Bak bu bilgileri bileceksiniz. Hangi bilgileri bildiğime vurguladığıma dikkat edin ha. yirmi bir Haziran değil mi? on, yirmi bir Haziran'da peki bu, bunun arasında mı? Evet, bunun on bir gün sonrası yaşıyor mu? Yaşıyor. Güney Yarımküre'de haliyle en uzun gecesini yaşıyor. Çünkü bizde Haziran yaz, onlar da kış arkadaşlar. Bu da doğru. Cevabımız Ceyhan. Bak bu soruyu e, eğer anlamadıysanız diğer soruya geçmeden önce ne yapın biliyor musunuz? Hemen bir tık geriye sarın, bir daha dinleyin. Böyle hmm, tamam kolaymış demeden geçmeyin, tamam. Şu olay çok önemli, ona dikkat. Diğer sorumuz yine harita sorusu. Şimdi e, haritada numaranın deniz yolları ve olası tehlikeler aşağıdaki hangisinde ne yapmış? Yanlış eşleştirilmiş diyor arkadaşlar. Dünya ticaretinde kullanılan önemli deniz yollarının bazıları doğal ve beşeri nedenlerden dolayı tehlike içermektedir diyor. Eşleştirme yapacağız. Şimdi dünya haritasında bir numara sis demiş. Bir sis. Arkadaşlar sis genelde böyle çok sıcak yerlerde olmaz. Mesela Türkiye bölgesi için, Türkiye için konuşayım. En çok sis bizde Karadeniz ve Marmara'da vardır. En az sis Akdeniz bölgesindedir. Sıcak olan yerde sis olmaz. Eğer yaşadığınız yerde e, sis denk geldiyse biz yani illaki görmüşsünüzdür. E, fark ettiyseniz sabaha karşı, yani sabah uyandığınızda sis olur ya da akşam akşama doğru olabilir mesela geceleyin. Bunun sebebi işte sıcaklık farkı, yoğuşma vesaire oluyor. Gündüz oluşan sis, dikkat edin, öğlen ortadan kalkar. Niye? Hava ısındığı için. Şimdi bu, burada Akdeniz bölgesi var, Mısır tarafı. E, Süveyş kanalının olduğu taraf. Oldukça sıcak bir bölge olduğu için bence sis burada olmaz. O zaman cevap Adana olacak. İki şiddetli rüzgarlar. Bakalım. E, evet, Magellan Boğazı arkadaşlar. Orada rüzgar var. Hatta Ümit Burnu'nda da şiddetli rüzgar dese onu da sayardık. Şöyle de bir anekdot vereyim size. Ümit Burnu arkadaşlar aslında bulan adam Bartolomé Diaz. Eee burayı bulduğunda çok şiddetli fırtınalar var. Fırtınalar burnu diyor aslında oraya. Ama tabii ki kralların, kraliçelerin paralarıyla oralara gezdiği için hayır diyor kral, ben Ümit Burnu olmasını istiyorum diyor. Adı Ümit Burnu oldu. Yani buralarda şiddetli fırtınalar, rüzgarlar var. Tamam. üç buzul zaten Bering Boğazı arkadaşlar. Bu şuradan bak, şuranın devamı şu şekilde arkadaşlar.
Biliyorsunuz dünya yuvarlak değil mi? Amerika böyle geliyor. Bak şu Amerika'nın bu kıyısı. Bering Boğazı, buzul doğru. Dört korsanlar derse arkadaşlar bu Somali tarafı olması lazım. Aynen. Burada Babülmendep Boğazı var. Neydi boğazlar burada? S B H'ydi değil mi? S B H. Hürmüz, Babülmendep, Süveyş. Burada arkadaşlar bu Aden Körfezi'nde Somali tarafında korsan faaliyetleri oldukça meşhur. Hatta şu bölgede de korsan faaliyetleri olabiliyor. Çünkü buralar çok adalar olduğu için gemiler ister istemez yavaşlıyor. Burada da aynı şekilde arkadaşlar. Beş akıntılar. E, Norveç, şey, İngiltere tarafı. Yani buradan Gulf Stream İngiltere'ye geliyor. Buradan da Labrador geliyor şu iki taraftan desek. Olabilir. Ama dediğim gibi bence Akdeniz'de sis görülmez arkadaşlar.